Selamlar dostlarım, yeni bir P U B G Mobile videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün arkadaşlar başlıkta yazmış olduğum üzere P U B G Mobile'in yeni sezonu, yani yirminci sezonu olarak biliyoruz biz. Fakat e, ismi biraz değişik olacak galiba. S bir C bir mi? O civarda bir şeyler olacak işte, ben şu an tam hatırlayamıyorum. Onunla ilgili bir video izleyeceğiz. Yeni sezon belli oldu. Bu umarım e, videomuz hoşunuza gider. Sizden küçük bir ricam, kanalımıza destek amaçlı abone olup like atıp yorumlara da bu video hakkındaki görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi o zaman dilerseniz videomuzu izlemeye geçelim. Bakalım yeni sezonda neler varmış, bir ona göz atalım. Bizi böyle bir animasyon karşılıyor ve gayet güzel bir sezon gibi gözüküyor. Vay be. Tek bir era diyor. Tek era. M yirmi dört desenleri falan gözüküyor burada. Umarım olur. Neymiş? C bir S bir'miş arkadaşlar. S bir C bir değilmiş. C bir S bir'miş. Yani ben yanlış, tam tersini söylemişim. Şimdi şöyle bakalım. Bir maske diyor. Beyazlı mavili. Önünde bir yengeç tarzında bir şey var sanırım. Kıyafet var. Bir tane efsanevi kıyafetimiz mevcut. Mavi, lacivert işte. Güzelmiş. Yani dostlarım sanırım e, yeni sezonumuz böyle deniz ürünleriyle alakalı bir şey. Çünkü yengeçler falan var böyle mavili beyazlı. Devam edelim bakalım.
But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love
C bir S bir A U G diyor. A U G deseni de güzelmiş fakat e, sanırım bayağı A U G deseni oldu ya Royal Pass'te. on üçüncü sezonda mıydı? Yok, on üçte miydi ya? Bir sezonda daha gelmişti A U G. Tam hatırlayamıyorum. Siz hatırlarsanız yorumlara yazarsınız. Böyle yeşilli bir A U G vardı. Koyu yeşil, askeri yeşili gibi. Yani bayağı A U G deseni oldu neredeyse.
You always, always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Paraşüt deseni de güzelmiş cidden. Mavi. Yani sevilen bir renk. Cycle bir yazıyor galiba. Royal Pass bir diyor.
Oha, o motor deseni cidden gelecek mi Royal Pass'e? Abi sırf bak Royal Pass'i o motor için bile yükseltirim ha. Hiç motor desenim yok. Fakat cidden gelirse süper olur. Of, motora bak. Tek era. Oo, bu Tidal var were good set diyor. Doğru telaffuz ettim mi hiçbir fikrim yok ama gayet güzelmiş. Böyle güzel ya, hoşuma gitti. Siz de görüşlerinizi yorumlara yazın dostlarım. Hangileri hoşunuza gitmiş belirtin siz de. Teker teker zaten yorumları okuyorum ben. Elimden geldiğince de cevaplıyorum. Biraz yorumlar kısmından da sohbet muhabbet edebiliriz yani, sıkıntı yok.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Yani destansı kıyafette bir gideri var ya. Çünkü şu kanat kısımları yine kabarıksa kullanamayız gibi geliyor ama güzelmiş yine de. Böyle çok güzel yani. Düşmana korku salıyor gibi bir şey var. Zaten burada gece falan bir şeyler yazıyor. Bakalım, devam edelim.
Yeah, everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she my own, in the zone.
Aa tamam tamam, motor tamam çıktı ortaya. Cidden bu motor yükseltilebilir gibi bir şey mi olacak ya?
That's the only way I know, feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in.
Güzelmiş. Yani böyle sade hali bile yeter bize yani.
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
Dostlar sanırım bu çarka falan gelecek de olabilir ya. Ya da sandığa falan. Çünkü Royal Pass'te böyle yükseltilebilir bir şey ben pek görmedim. Bakalım ya. Royal Pass geldiğinde de bakalım. Göreceğiz. Oo, M yirmi dört deseni iyiymiş.
I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me
Aa cidden M yirmi dört güzelmiş ya. Uçak kaplaması da öyle ya. Bakalım şu destansı kıyafeti merak ettim. Karakterin üzerine nasıl duruyor?
to that place now. I won't ever let my pride. I will decide
Oha! İnanamıyorum. Bu kıyafet bile güzel ha.
my fate and I will never let them tell me who I am.
Efsanevi.
If you try to shape me, I'll right. It's so cold.
There are many things that I left unsaid.
Aa cidden sezona gelecek olan motor bu muymuş? Üçlü. Dostlar dediğim gibi sanırım o diğeri yükseltilebilir motor tarzında olan, e, sandığa falan gelecek olabilir ya. Biraz öyle gibi duruyor. Baksanıza üçlü motor geliyor sanırım. Bakalım.
Geldik şimdi destansı kıyafete, bakalım nasıl duruyor. Of müthiş ya, güzelmiş ama bu da biraz kalın gibi duruyor ya. Kullanabilir miyiz bilmiyorum ama cidden hoş bir kıyafet. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım ki videomuz hoşunuza gitmiştir. Bu videomuzda dediğim gibi gelecek olan sezonun bir ve yüz level arasındaki ödülleri inceledik. Ee, birden elliye olan kısım zaten videonun başı, e, elliden yüze olan kısmı da videonun ortasından sonuna kadar oldu. Gayet güzel, hoşuma giden bir sezon oldu. M yirmi dört desenleri, motosiklet üçlü olmayıp ikili olsa daha bir hoş olurdu. Yani ikili motorları daha çok tercih ettiğimden dolayı bunu söylüyorum. Her zaman dediğim gibi kendi görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin görüşleriniz de benim için önemli. Videomuza like atarak, kanalımıza abone olarak da destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.